Herkese merhaba, ben Purtan Temiz. Bugün sizlerle birlikte Jojo Rabbit adlı filmi inceleyeceğim, aynı zamanda da eleştireceğim. Filmimizin kısaca konusu, İkinci Dünya Savaşı sırasında 10 yaşında bir Alman çocuğunun dünyaya dair görüşü tepetaklak oluyor. Çünkü annesinin ölmüş kız kardeşinin odasında genç bir Yahudi kızı sakladığını öğreniyor. Ve çocuk inanılmaz derecede Nazi. Çok koyu Nazi biri. Taika Waititi inanılmaz güzel bir şey yapmış ve bildiğiniz şaheser ortaya çıkartmış. Yani o kadar güzel bir kara mizah var ki filmin içerisinde, anlayamıyorsunuz. Hani çoğu kişiye göre film komedi filmiydi, doğru. Film bir komedi ve dram filmiydi. Ve filmin içerisinde kara mizah da var. Çoğu kişi kara mizah olduğunu anlamamış. Çünkü çoğu kişi hani komedi olması gerekirken niye komik diye bu film falan gibi tepkiler vermişler. Sebebi kara mizah. Abi kara mizah herkes anlamıyor ve offended olayı, yani alınıyorsunuz. Ve filmi izliyorken çok fazla kişi zaten alınmış. Hani filme alınmış, öyle söyleyeyim. Şimdi filmimizin senaristi, yönetmeni, aynı zamanda da Hitler rolünü oynayan kişi Taika Waititi. Kendisi <laughs> o kadar güzel yapmış ki bu üçünü de. Yani önceden hayran değildim ama hayran olmuş <laughs> olabilirim şu anda. O kadar güzel bir şey yapmış. Çünkü senaryomuz çok güzel, yönetmenlik çok güzel. Hitler rolü de inanılmaz güzel. Ki Hitler'i sevmem ama beni güldürdü kendisi. Tebrik ediyorum bu açıdan. Jojo karakterini oynayan çocuk inanılmaz yetenekli diye düşünüyorum ve ileride çok iyi bir yere varacağını düşünüyorum. Filmimizin karakter seçimi çok güzeldi. Çok güzel oyuncular seçilmiş. Mutluluğu ve üzüntüyü tam dozunda veriyor film size. O kadar güzel bir şekilde yapılmış ki bu durum. Hani filmi izledikten sonra çok mutsuz veya çok mutlu olmuyorsunuz. İkisinin ortasındasınız. Hani dozu o kadar güzel aldınız ki siz ne çok mutlusunuz ne çok mutsuzsunuz. Filme dair hiçbir beklentim yoktu. Çünkü umurumda değildi yani. Hani ben Hitler'i sevmediğim için Hitler'e dair herhangi bir şey yapıldığında o yapımları izlemiyorum. Yapım ne kadar güzel olsa bile. Bunu da izlemek geldi içimden. İyi ki de izledim diyorum. Filmin içerisinde çok fazla mesaj var. Tabii ki anlayan anlıyor mesajları. Her filmde olduğu gibi anlayan anlıyor. Filmin çekildiği yerler çok güzeldi. Çekim renkleri çok güzeldi. Oyuncuların kıyafetleri, ya kısacası filmin tamamı aşırı güzeldi. Filmde bir sahne var. Bu sahneyi filmi izleyen kişi çok iyi bir şekilde anlayacak. Filmi izlemeyen kişi de filmi izledikten sonra bahsetmiş olduğum sahnenin hangi sahne olduğunu anlayacak. Şimdi sahneyi izliyorken inanılmaz şekilde mutlusunuz. Çünkü çok güzel bir şey oluyor. Aslında çok güzel bir şey olmuyor da siz o moda giriyorsunuz. Çok güzel bir şey oluyormuş gibi moda giriyorsunuz.
O durum yaklaşık 15 ile 30 saniye arası gibi bir şey sürüyor sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Onun sonrasında bir saniye içerisinde bir sahne görüyorsunuz ve bildiğiniz mahvoluyorsunuz abi. Bildiğiniz mahvoluyorsunuz. Yani o kadar kötü etkiliyor ki böyle benim karnıma bir bıçak saplandı. O kadar kötü oldum. Bekliyor muydum öyle bir şey? Bekliyordum. Oldu mu? Oldum. Olduğundan dolayı mutlu muyum? Değilim tabii ki de. Ve uzun zamandır böyle etkileyici bir sahne izlememiştim. Gerçekten çok güzel bir sahneydi ve bildiğiniz o sahneye hayran oldum ve sadece o sahne için filmi izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o kadar güzel bir sahneydi benim için. Hani çok güzel bir mesaj barındırıyordu. Ya mesajı barındırmanın dışında şöyle bir şey vardı. Şok. Hiç beklemiyorsunuz öyle bir şey. Film biraz daha komik olabilirdi aslında bakacak olursanız. Yani böyle genel bir komedi olabilirdi. Hani sadece mesela filmde genel olarak sadece Hitler'in olduğu sahnelerde güldüm. Onun dışında bir iki sahnede güldüm tabii ki. Hani genel olarak filmin tamamının komik olmasını tavsiye ederdim. O zaman belki biraz fazla komediye kaçmış derdim. Bilemiyorum açıkçası tam olarak nasıl bir yorum yapabileceğim bu konuyla ilgili. Film gayet güzel ve hızlı ilerliyordu. Ama ben biraz sıkıldım. Bu kesinlikle filmle alakalı bir durum değil. Bu tamamıyla benimle alakalı bir durum. Hani benim için tek kötü yan bu diyebilirim filmle alakalı. Film herkese komik gelmeyecek, bunu söyleyeyim. İzlemediyseniz filmin size komik gelme gibi bir durumu olmayabilir. Hatta bazı yerlerde sinirlenebilirsiniz. Bazı Hitler karakterinin söylemiş olduğu bir şeylerden dolayı sinirlenebilirsiniz. Çünkü eğer iç yüzünü, gerçeğini biliyorsanız sizi sinirlendirme ihtimali yüksek olan bir takım cümleler barındırıyor. Çünkü ben de öyleydi ama ben pek umursamadım açıkçası o kurulan cümleleri de. Beklediğimden daha çok karanlık bir filmdi. Çünkü izleyicilerin yorumlarını gördüğüm zaman, özellikle Oscar zamanından bir iki gün sonra Twitter üzerinden insanların yazmış olduğu tweetleri okuyorken filmin çok komik olduğunu, aynı zamanda çok drama olduğunu vesaire vesaire söylemişlerdi ve karanlık olduğunu da dile getirmişlerdi. Ama herkes genel olarak filmin komedi kısmından bahsediyordu. Hiç kimse çok karanlık oluşundan bahsetmiyordu. Ben izliyorken biraz fazla karanlık olduğunu düşündüm. Siz ne düşünürsünüz bilemiyorum artık. Biraz komedi, biraz kara mizah, biraz da dram istiyorsanız eğer bir filmin içerisinde bu film tam size göre diye düşünüyorum. Çünkü hepsini o kadar güzel bir dozda veriyor ki size, siz sonunda çok mutlu bir şekilde ayrılıyorsunuz. Kesinlikle izleyin derim. Bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Aynı zamanda da kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.